Arkadaşlar, sizlerle birlikte FNAF iki oynuyoruz. Birliktedik biliyorsunuz ki. Abi bakın, üç kere denedim. Birinde bana Puppet saldırdı. iki kere Foxy. Yani görseydiniz de eğlenirdiniz. Ben ama altıma sıçtım. Yani Puppet geldi, ayağıma kramp girdi. Tabii siz ne yapın? Ha bu geldi. Ha bu çocuğu geldi. Ha bu çocuğu. Ayağım. Ayağım. Aya ayağım. Oh be, ayağım düzelmiş ya. Bak sakın müzik bakma. Bak Foxy geldi, tamam mı? O yüz saniye tuttum. Adam gelmeye devam ediyor amına. Lan Puppet'u çağırdı. Tamam mı? Puppet'u çağırdı. İşim bitti. Bak Freddy. Hır hır yapma. Kamerada çekiyorsun. Şuna böyle şey vent. Bot gözükmüyor ama çok tipsiz. Bu da mı? Maskesi şurada. Maskesi burada. Oğlum kendisi nerede? Maskesi orada olabilir ama kendisi yok. Ne ne ne? Pis. Ha. Çocuk yeri. Ses geliyor. Bak oğlum. Gelme. Ya ben aklıma sokuyorum. Ben niye FNAF çekiyorum? Abi bak, Foxy jumpscare'inden en korktuğum şeydir. Oh! Oh! Oh, yine gelecek. Ba bana gelecek de. Dur bakayım ona bir. Merhabalar, vente gidecek. Ha, şu vente gidecek. Sen gir, sen gir. Abi vente girecek. Girsene oğlum. Korksun market. Ha bu vente girecek. E ben seni göreceğim. Ya gir. Senin korkan senin gibi olsun. Ben o götten korkmuyorum. Ben bayağı götünden korkmam. Kendimi göremiyorum lan. Ben. Bu da vent şeyi. Bu göt oradan giremeye çalışıyor. Lan! Oldu. Oldu. Atılmış. Hiç orospu evladı.
Şu an biri olabilir. Aha burada. Merhabalar. İsmim İbrahim Yılmaz. on beş milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsan Foxy dönüşeceğim. Takip ediyor musun? Tamam. Bak dönüştüm. Sözümüzü tutarız baba. Baba yarrağını sik. Baba! Oh! Topuda hiçbir şey işlemiyor. Ne el feneri ne maske. Burada. Hı? Doğru doğru. İlk gece geçtik, ilk gece geçtik, ilk gece geçtik. İlk gece geçtik. Sevgili ve FNAF oynayacaksınız. İlk önce tuzlu şekilde yiyin. Hem dişiniz sikilsin hem de beyniniz moraliniz bozuk. Yani aslında o telefonu. Ha bu var ya. Üç olmuş bir çocuğu. Bir de eskiler. Eskiler. Dön ateş. Aga be eskiler. Aga be. Eski. Nereden çıkamam ben neyse. Hello diyor bak. Ben geçtim bir kere bunu. Üçüncü gecede oldu. Yani açık konuş. Açık konuşursam yarrağı yedim. O ne lan? Konumunda. Aa bak Balon Boy burada. Aa. Ayrılan var. Ayrılan var, ayrılan var, ayrılan var. Bu çocuğu nereye gitti? Ha burada. Bu da Fatih'in karısı. Hello melo yok sana. Ayrılmış mı? Korkuyordum az kalsın. Göremiyorum. Bu balon boy var. Ben onu gördüm şurada bir yerlerde. Kamera kapanmış, Chica orada. Arkasında. Gördüm. Oğlum. Bak orada. Arkasında biliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Maske. Hayır. Dur. Lütfen abla. Gidin gidin. Anan oldu anan.
Fazla jumpscare olabilir. Ben bir şey demem. Ay ay yok bana. Bu ses var ya, size öyle bir yüksek gelecek ki. Orada mısın? O... Ya sokacağım hadi. Aha Foxy. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Tamam, onu acı koyayla attım. Yine jumpscare atma. Onu jumpscare yedik. Abi ben bitiremeyeceğim mi ya? Üçe geçemeyecek miyiz sizinle? Abi kaç dakikadır deniyorum yani, siz yedi dakika izleyeceksiniz belki ama ben attığımda. Ben bir saattir çalışıyorum buna ya. Bir saattir aynı video çekiyorum. Ve bunu atacağım. Neredesin? Ha, bir şeylere bakacağım. Ki nerede? He, kaldığım yerden devam ediyoruz. Oh be, tamam, çok şükür. Kaldığım yerden devam ediyoruz. Kaldığım yerden devam etmek daha iyi oğlum. Ben bölüm gecede de kaldım. Bir şey yaptım. Bak bu güzel. Lütfen. Lütfen. Hadi, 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 hadi. Bak korkuyorum. Ama bana jumpscare'ydim. He doğru. Ben şey yapmıştım. Beleş ikiye geçtik he. Geçti birisi yerine. Ben şu.
Hello.
Ha burada bak. Hello diyor bize. Merhaba. O sana hello hello yok yani. Başta ben sana baştan derim. Buradan yani şu. Şu tutabilirim. Ayrılmış tahmin ettiğim gibi. Ve Chica nerede? Tamam. Buradan boş. Buraya gelecek. Bak oradan buraya geçecek. Oradan şuraya. Şuradan vente girecek. Ben buradan buradan da buraya. Yani adamı ezberledim artık nereden geleceğini. Bu buradan. Tamam. Hi. Buradan. Bu.
Merhaba. Yerindesin. Au! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Kim var? Foxy ile şey. Bakayım. Oradasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, otuz. otuz da gitmiyor. otuz, otuz beş, otuz, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli de gitmiyorlar lan bunlar. yetmiş, yetmiş beşte de gitmiyor. doksan, yüz. Gitti mi? Lan! yüz beş. yüz yirmi. Gitti değil mi? Bakamıyorum. Bakamıyorum. Chica gitmedi. Foxy gitmiş. Freddy'den geldi. Freddy'den geldiyse tamam. Rahatım. Gitmedi bu orospu ya ya. Git. Bakalım. Foxy de eklendi. Foxy de eklendi. Aha tamam. Bu gitmiyor ki. Ben tamam tamam. Değil mi? Gençler. Tamam. Oğlum yürü git. Bani bani. Aa gitti. Freddy gitmedi oğlum. Adam gidiyor. Bu adam değil. Tabii madam. Ayı bu. Ayı oğlu ayı. Ne oluyor? Onun Foxy'den ya orada. Ananı. Oğlum Foxy'den başka yerde o. Sadece ayı var. Ayı oğlu ayı. Git. Git artık git. Ben gitmesine gerek kalmadı. Sen orada kaldın. Evet yine taşırız onu. Korkuyorum. Gücü. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Neredeyim? Bura nere? Oğlum o anime anime mi oynuyorum oğlum, bu ne? Aa yok. Freddy miyim lan ben? Oğlum Freddy oldum. Oh be, güvenlik olduk tekrardan. Ben Freddy olmam. Tamam. Oğlum az önce bu adam olduk ya. Bakın şunun travmalarını kimse izlemez. Şu. Şu Freddy'nin travmalarını kimse izlemez. Pardon, birinci sezona geçtik. Ben birinci sezonu bitirmiştim ya. Onun rüyasını görmüşüm.
Baba yakalıyor. Burada mısın? Çok kötü tırstım. Oğlum bak bu balon boy buradaydı. Yerinden hemen ayrılıyor abicim, ben anlamadım ki. Foxy tamam. Foxy bir şey değil. Işık gelir misin? Heh. Göster. Göstereceğim. Ama bir kere gösterince aslında gözün yanıyor. Ama gitmiyor. Gözün yanar. Yan. Yansın da sen gör. Ha ya. Ha ya buradasın ya. İnanamıyorum ya. Ha ya buradasın. Büyük, büyük olay, büyük olay. Baba yakaladı, baba yakaladı, baba yakaladı. Foxy gitti. Baba yakaladı. Foxy gitti ve baba yakaladı. Baba yakaladı ve Foxy gitti. Çok şükür, çok şükür, çok şükür ya Rabbim. Hadi bakalım gece üçteyiz. <gasps> Sanırım bunu da bitireceğiz. Buna daha az diyebiliyorum. Gece. Kendi yerim. Bak şurada. Renkleri de bakıyorum. Ah, gülme ya. Bak yine geldi biri. Foxy mi? Gel gel. Gel hadi. Oğlum. Aa, Alişim sen burada mısın? Oğlum ya, ya inanamıyorum. Yine geldin ya. İnanamıyorum ya. Yine geldin ya. Hayır buradasın ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Hayır buradasın. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Kapı aç kapı aç kapı. Sana iman yok. Şöyle. Lafı nereden bildiğimi ben de bilmiyorum. Bunu söylemek için söyledim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu gitti mi? Gitti gitti. Adam bunu bekliyor oğlum. Bakayım gitmiş harbiden. Adam harbiden bunu bekliyor. Bak yerine, yerine gitti. Yerine gitti. Buradaki yerine. Çıkacak kalkacak. Aha. Bir orospu çocuğu kalktı. Bu affetmiyor. Ha bu affetmiyor. Bu var ya. Oğlum bu affetmiyor. Bu asla affetmiyor. Bu affetmiyor oğlum. Bu en az yüz yirmi dakika burada ya. A abartma yüz yirmi saniye ya. Abartma. Bu affetmeyenler arasında. Çünkü eski bizim analarımız, analarını bize şey yapıyor. Oğlum ben Freddy oldum. Çarpıldım. Ben size ne söz vermiştim? Gece üçü atlatırsam twerk çekeceğim demiştim değil mi? Atlatamadım. Ah bak ben size dedim. Yani ben de iki de olabilir ama yani atlatamıyorum abicim. <laughs> iki, iki dediysem iki dediysem. Attım. Siz göremediniz işte. Güzel yanı bu işte. Attım ama. Yemin ederim. Kur'an ekmek musab çarpsın twerk attım.
Baba kurtarıyor kendini. O ben o Foxy'e sinir oldum ya. Abi affetmeyen birisinin yüzünden oldu. Bak ayrılan var. Göt ayrıldı. Oğlum sen Bonnie'yi uçup geldin değil mi sen? Sen Bonnie gördün değil mi? Gözün yaz. Geber. Öl. Sen her zaman gelmek zorunda mısın lan? Sen gelmek zorunda mısın her zaman? Heh? Her zaman görmek zorunda mısın? Bak. Bam bam bam. Böyle yapacağım ki sırsın altına. Böyle yapınca daha fazla göz yanıyormuş. Bunu öğrendim. Git artık. Git. Gitsene. Bak bunu bekliyorum. Bu orospu çocuk bunu bekliyor hep. Gitti bak gitti. Abi ben böyle göt bilmiyorum yani. Göt ya. Bak abi kalkıyor. Chica kalkıyor. Bonnie kalkmış. Aha. Oğlum, oğlum bak ben bunu bunun yüzünden öldüm zaten. Bu affetmiyor oğlum insanı. Chica da burada bir yerde öldürmemiz gerekiyor. Sikeyim bak bundan herkes korkuyor. Hani bunun arkadaşları var onun. Onlar bile korkuyor bundan ya. Bu kadar demiyorum ya. Bak yine gelmiş. Kardeşim sen neyini bekliyorsun? Affedersin ama götünü vermeyi mi bekliyorsun yani? Anlamadım. Bak gitti. Hayya buradasın yani. Bak hayya bak bunlar geldi ama yani. Affetmeyen grup geldi bu sefer. Abi, abi ailecek gelin. Ben Foxy'ye önce şey yapayım. Yapayım. Foxy ölsün. Ben ondan sonra ma- takayım maskeyi siz. Aa bu Foxy'miş. Büyük ses, büyük ses, büyük dalga. Oğlum ikisinin ikisinden birisi beni öldürecek. Ananı Yaşar. Hayırlı olsun, geberiyoruz. Oh! Burada. Aa! Yes, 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 yes. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Git. Git sen de. Merhabalar. Merhabalar. Lütfen git. Lütfen git. Lütfen git. Korkmadım. Ben Chica'nın jumpscare'ından asla korkmam. Chica'nın jumpscare'ından asla korkmam. Lan? Bu ne oğlum? Ne oluyor? Bu ne am? Ben çıkalım. <laughs> Ölmüş diyor bir de. Gel lan buraya. Bu orospu çocuğundan ben korktum. Siz, siz görmediniz. Gel lan. Aha bir daha oyun gitti. Oğlum oyuna bak.
İşte bunu, bence bunu burada bırakırım. Yani son bir tur daha atarım. Daha oynamam. Yani evet ikiyi bitireceğim. Söz veriyorum. Biri bitirdim çünkü. Biri tek de bitirdim. Ama abi ilk yani nasıl bitireyim ya? Çünkü çok zor. Yani abi Foxy'si oradan. Chica'sı oradan. Puppet'ın ayrı uğraş. Yani abi sanki ben bak burada takımlı oyun olması gerekiyor. Bizi kameraya bakacak. Bir de adamlara bakacak. Bak her her yapıyor birisi de. Her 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 her. Kim yapıyor lan onu? Sen mi yapıyorsun yoksa buradaki yerdeki orospu çocuğu mu yapıyor? Anlamıyorum ki ben ben anlamıyorum. Biri var. Yok biri gelmiş. Yoksa onlar hır hır yapıyor. Allah sizden razı olsun Freddy'ler. Adam kendisi. Kusuruna bakma. Adamların bir suçu yok yani. Foxy. Aç kapı, aç kapı. Baneler var ya, o kadar kolay inanmıyor. Gelmeden önce kapatacaksın. Git. Hane bekliyor. Hane uyarı vermesini bekliyor. Puppet'a aşık mısın sen amına koyayım? Ha bak gidecek şimdi. Bak abicim ben biliyorum. Ben bunu yapıyorum. Bana acıyor gidiyor ya. Abi Allah razı olsun da yani sen de git zamanında git. Git zamanında ya. Zamanında siktir git. Ya sinirim yani seni burada görmek istemiyoruz. Bak yine geldi. Oğlum. Senin benle alıp veremediğin ne? Senin benle alıp veremediğin ne? Bak o ışıkta geç açılıyor çünkü. Senin benle alıp veremediğin ne? Piç. Kuru. Kuru fasulye pilav. Senin benle alıp veremediğin ne? Kuru fasulye pilav. Kanım aç oğlum, ne alaka? Neyse. Senin ben ta bak ama acıyacak bana, gidecek. Git. Gitti. Harbi gitti. Ya oğlum şimdi bu göz geldi. Ne ananı sikeyim, kapa. Kapa. Kendini kapa. Sağdan adam gelecek. Sağdan adam gelecek. Sağdan adam gelecek. Futbol mu oynuyorum? Lütfen gelme. Lütfen gelme. Kim var oğlum? Foxy, Foxy, Foxy. Ben... Aha yine başladık. Merhabalar. Çalışıyoruz. Allah. FNAF dörtteki adam ha. Çocuk bu. Ben mi istiyorsun? Ha? Ah. Oğlum.
Oğlum. Tamam. Bir gün gebermeyi bekliyorum. Aa adam eh, şey geldi. Poput geldi. Poput'un eski hali. Adam ilerlemiyor. Korkmadım. Ya çünkü alıştım. Ben bunun olacağını biliyordum. İlla bir şey geleceğini biliyordum da bu bitti, burada bitiyor. Bu video burada bitiyor. Yani abi altıma sıçarak diyorum. Bu video tutsun. Tamam. Eğer bu video e, kaç diyeyim, az diyeyim, yirmi like gelirse devamını çekeceğim. Önce bunu bitireceğim. Tamam mı? Ardından hemen ama hemen ardından yani ben attım ya bunu. Ardından elli dakika sonra F NAF üçü bitirmeye çalışacağız. Haydi bakalım. Görüşelim. Odur meydan. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve like atın. Ben bunu demeyi unutuyorum. Bak yirmi like atın. Devamı geliyor. Yapıştırıyorum. Görüşürüz. Sağlık olun. Sağ olun. Bağ olun. Sağlıklı olun. Haydi görüşürüz.